Çocuğunuzu göndermek için doğru kreşi bulmak büyük bir mesele. Francesca Easton, oğlunu göndermek için doğru kreşi bulduğuna inanıyordu. Sorunsuz geçen üç yılın ardından bulduğu notla dehşete düşmüştü. Francesca, öğretmeni oğluna okusun diye bir not yazmıştı. Notta, lütfen oğluma annesinin onu çok sevdiğini ve sürekli onu düşündüğünü söyleyin yazıyordu. Oğlu üzerinde siyah tahta kalemiyle yazılmış, hayır, oğlunuzu diyete başlatın ve gidin notuyla eve geldiğinde annesi korkmuştu. Easton bu durum karşısında dehşete düşmüştü. Çünkü yazdığı notun amacı bu değildi. Francesca paylaştığı Facebook gönderisinde durumu, bu notu oğlumu düşündüğüm ve öğle yemeği saatinde oğlumu mutlu etmek için yazmıştım. Ayrıca kayıtlara geçmesini isterim ki Kyler şu an olduğu haliyle mükemmel bir çocuk. Ben ona sadece sağlıklı seçimler yapması için yardımcı oluyorum. Okulunun da onu desteklemesi gerekirken bu olanlar karşısında tam anlamıyla şok olmuş durumdayım şeklinde ifade etti. Olay hakkındaki bir röportajında Easton, kendisini en çok üzen şeyin, yaşanan şeyin bir zorbalık olması olduğunu dile getirdi. Hayatın ne kadar zor ve insanların ne kadar acımasız olabileceğini bilen bir yetişkinin, bilhassa bir çocuk hakkında nasıl böyle bir şey diyebileceğine inanamadığını dile getiren Easton, bahsi geçen öğretmen hakkında konuşurken, hasta olduğunu ve kendisinde bir sıkıntı olduğunu düşündüğünü de belirtti. Francesca, gördüğüm şeyi kavrayabilmem neredeyse bir dakikamı aldı ve ardından tekrar tekrar okudum ve bir dakika boyunca orada dona kaldım. Bu konuda ne yapacaklarını sorduğumda da tek çarenin bu notu yazan kişinin işine son verilmesi olduğunu belirttim ifadesinde bulundu. Francesca yaşananlar sebebiyle dehşete düşmüştü. Kreşteki durumla ilgilendikten sonra Easton yaşadıklarını anlatmak için Facebook'u tercih etti. Yaptığı paylaşım, oğlumun beslenme çantası için yeni ve sağlıklı seçenekleri ve okulundaki değişiklikleri anlatmak için yazıyorum diye başlarken ve kayıtlara geçmesini isterim ki Kyler şu an olduğu haliyle mükemmel bir çocuk. Ben ona sadece sağlıklı seçimler yapması için yardımcı oluyorum. Okulunun da onu desteklemesi gerekirken bu olanlar karşısında tam anlamıyla şoktayım şeklinde devam ediyor. Tabii ki olaydan haberdar olduğumda anında okulla irtibata geçtim. Bu sabah ilk iş olarak kayınvalidemle kurum yöneticisiyle toplantı almaya gittim. Bu konunun araştırıldığı ve bir çaresine bakılacağı konusunda bana güvence verildi. Ancak yöneticide vicdan azabının esamesi bile yoktu diyerek gönderisine devam eden Francesca'ya göre endişelenmek için daha nice sebep var. Buna ek olarak oğlumun öğretmeninin Facebook profilinde uyuşturucu kullanımının yanı sıra birçok uygunsuz içerik hakkında sayısız gönderi olduğunu da kendilerine bildirdim. Olay gün ışığına çıktığında okulla ilişiği kesilen öğretmen notu Francesca'nın görmeyeceğini düşünerek yazdığını iddia etti. Francesca'ya göre bu notu yazan öğretmenin işine son verilmiş olsa da Bildirdiği diğer durumlar hakkında herhangi bir aksiyon alınmadı. Francesca, oğlunun kaydını bahsi geçen kreşten alırken, tiksindiği ve güvenerek oğlunu emanet ettiği kurumdan karşılık olarak bunu almanın kendisinde yarattığı hayal kırıklığını da dile getirdi. Kyler'ın yepyeni bir tesise başlayacağını da paylaşımında belirtti. Paylaşımını şu cümlelerle sonlandırdı. Evladımın eğitimi ve kreşi hakkında inanılmaz derecede ilgili ve dikkatli olmama rağmen bu yaşanılanları öngöremedim. Çocuğunuzu gönderdiğiniz kreşi yakından gözlemleyin, kontrol edin ve bu tesisten de uzak durun. Evlatlarımıza öğretmen olma ayrıcalığını hak etmiyorlar.